Arkadaşlar.
Merhaba. Yine biz Arya ile beraber geldik. Bugün Kinetik Kum'la oynayacak Arya. Neler yapacaksın Arya? Kuleler mi yapacaksın? Yoksa yine kahvaltılık mı hazırlayacaksın? Poğaça börek mi yapacaksın? Ne yapacaksın bugün bize? Tabakların yok mu? Getir tabağa koyalım bunu. Bu şekilde yumurta şeklinde yaptın ama.
Ay tavayı koyacağım.
Koş getir bakalım. Nerede tabakların? Getir bakalım.
Tavaya ihtiyacım yok mu?
Bu nasıl yok? Bunları nereye koyacaksın yaptıklarını o zaman?
Şimdi alayım. Vardı. Açacağım. Şöyle.
Onun içine mi koyacaksın? Bu elimde kaldı benim. Bunu ne yapacağız?
Bunu da koyacağım.
Ha, ne yapmayı düşünüyorsun?
Poğaça yapmayı düşünüyorum.
Poğaça mı yapacaksın? Oo, neyli poğaça yapacaksın bize? Sade mi? Peynirli mi? Zeytinli mi? Neyli yapacaksın poğaçayı bize? Peynirli.
Çilekli.
Çilekli poğaça mı varmış? Marmelatlı bir poğaça yapacaksın öyle mi bize?
Ne?
Ne getiriyorsun? Marmelatlı bir poğaça mı yapacaksın? Çilek marmelatlı. Kime hazırlıyorsun peki bu güzel kurabiyeleri, pastaları?
Anneme.
Bana mı hazırlıyorsun? Hadi bakalım yap da yiyelim o zaman. Çayla beraber seninle yiyelim. Ben de yardım edeyim mi sana?
Yap.
Yardım edeyim mi ben de?
Sen de.
Küçük, baksana küçük bir merdanem bile var.
Hayır bir şey olmaz. Ha, al şunu götüreceğim. Hayır.
Ay dökülecek, tamam aldım. Ben ne yapayım bununla?
Cami kurabiyesi yap.
Ne yapayım?
Kurabiye yap.
Kurabiye yapayım.
Bana pasta yapayım sana.
Sen bana pasta yapacaksın, ben de kurabiye mi yapayım? Şöyle yapayım bakalım nasıl olacakmış. Nasıl bir şekil olacak acaba bu kurabiye benim? Nereye koyacağım? Tabak var mı koyacak? Ver bir tabak da ben de koyayım içine o zaman. Sana yardım edeyim. Dur bakalım nasıl olacak. Oldu galiba. Baksana çok güzel yaptım.
Anne kalp nerede?
Efendim. Ne?
Kalp.
Kart mı?
Kalp çıkartacağım.
Ha, ben bilmiyorum ki nerede. Sen nereye koydun?
Çiftliğde kalmıştı ayarım.
Odanda mı kaldı?
Gel bakalım alalım.
Gidelim gidelim. Koş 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 koş. Bak bakalım. Bak bakalım nerede?
Yok da.
Yok mu? Bulamadın mı? Buldun mu? Bu da Arya'nın Elsa'lı yeni yatağı. Yatak örtüsü aldık ona Elsa'lı. Çok seviyor Elsa olmayı. Elbisesi de var. Bir gün elbiseyle de video çekerim Arya seni. Olur mu? Elsa elbisenle de video çekerim.
Buldun mu kalbi? Evet, çok güzel oldu.
İçi.
Evet, çok güzel oldu. Doğum günü mü yapacağız bana?
Evet, ben sana kafa yapacağım.
Tamam. Kurabiye yapacağız.
Aa, şunu bebeğim sana mı?
Bu pasta çok güzel oldu ama beğendim bu pastayı Arya. Ne yapacaksın? Ha, kürek getirdin öyle mi? Kürekle mi dolduracaksın? Eline bastırsan bence daha güzel olur. Öyle biraz zor olur. Kürek onu çekilmez ki. Evet. Bir gün de senin Elsa'lı elbisenle video çekelim Arya, olur mu?
Şimdi mi?
Sonra başka bir gün onu da çekelim.
Aa, şimdi.
Şimdi daha sonra çekelim. Şu anda zaten kumla oynuyorsun. Daha sonra çekelim. O zaman arkadaşlar öyle video çekmemizi istiyorsa videomuzu beğenin. Abone olmayı unutmayın.
Ay tamam, arkadaşlar yapayım mı? Yapamıyorum mu?
Ha.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Hoşçakalın.
Kapatalım mı videoyu?
Kapat. Hadi oy.
Hadi bakalım tekrar oyununa devam et. Sonra Elsa'lı bir tane de video çekeceğiz seninle, tamam mı? Sen Elsa elbiseni giyersin. Onunla ilgili de video çekeriz, tamam mı? Anlaştık mı? Tamam. Arkadaşlar senin videonu beğenecek. Abone olacaklar kanalımıza. Biz daha çok videolar çekeceğiz seninle. Daha eğlenceli ve güzel videolar, değil mi Arya?
Oncu da ne bu için çıkmıyor sana.
Neden çıkmadı? Merdivende bir şey oldu o da. Nasıl bir pasta yaptın böyle? Böyle kurabiye mi olur? Pasta mı olur? Hadi yap bakalım. Güzel bir şey nasıl olacak bakalım. Ben de merak ettim. Çay da koydun mu sen? Çaydanlığın var mı senin? Nerede çaydanlığın? Ne arıyorsun? Ne arıyorsun Arya? Neye ihtiyacın var? Tavaya mı ihtiyacın var? Tamam, o pizzalarını çıkar o zaman tavaya, onu getir. Tamam.
Çizeceğiz, tamam mı?
Ona ne yapacaksın ki? Şekilde onun üstüne mi yapacaksın? Mantıklı. Güzel oldu.
Çok küçük, çok
Küçük mü oldu? Tekrar yap o zaman. Yine mi beğenmedin?
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Şimdi
Ne yapacaksın? Kuleli bir pasta mı yaptın bana? Çok güzel oldu. Daha üzerine bir de kalp mi yapacaksın? Evet. Bu daha güzel oldu bence Arya. Üstünde kalp var değil mi? Bu daha güzel oldu sanki.
bu da
Şu daha güzel oldu.
o zaman bunu da ben giyiyorum.
Sen mi yiyeceksin? Hadi o zaman çay da getir koy bize, beraber yiyelim seninle kurabiyelerimizi. Hadi koş koş git getir. Demliğini getir, çayını bardağını getir hadi. Bana mı vereceksin onun yarısını da? Ha? Koş getir koş. Hadi getir bakalım. Dikkat et, dökme çayları sakın. Dikkatli getir. Dikkatli getir, dökme. Getirebiliyor musun? Çabuk getir çabuk, hadi çok acıktım, hadi koş.
Yetecek.
Sakın dökmeden getir, dikkat et. Sakın sakın, hayır yapma yapma, dökme sakın. Aferin sana. Bu benim mi?
Ay.
Ay teşekkür. Ay inanmıyorum, ben döktüm ama benim hatam oldu. Elimi uzattım. Teşekkürler. Çay, pasta bana bir sürü şey getirmiş.
Bana kalmadı.
Sana mı kalmadı? Eyvah, hepsini bana verdin, sana yiyecek kalmadı. Kurabiye kek sana kalmadı.
Der.
Ben bundan al o zaman, paylaşalım seni, olur mu? Paylaşalım mı? Tamam, bu senin olsun, bu da benim olsun o zaman, tamam mı? Onu sen ye, bunu da ben yiyeyim. Ay yüzüğün de çok güzelmiş. Yüzüğü nereden aldın?
Ne oldu sana?
Yüzüğüne bakabilir miyim?
Babamın.
Hayır, parmağını tak da şöyle göster, öyle göremem ki ben. Bakayım nasılmış.
Ama şimdi takmayacağım.
Neden?
Kıracağım.
Çok güzel görünüyor.
Ya dibin sana vereyim mi?
Tamam, ben zaten bölüştük ya, sana verdim onu. Bu da bende kalsın.
Yani
Harikaymış hepsi, çok güzeller. Tekrar ne yapacaksın?
tamam. Bence.